Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler. Yıldızların hırsızları mı var? Tutamam tutamam hep yeni bir gün doğar. Başka bir evrende, en güzel halinde, sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim.
Bunu gerçek adam seni
Hiç gerek yok daha fazlasına, zaman tutmaya, fezaya uçmaya. Geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken tattığım kasvetli şehirler. Başka bir evrende, en güzel halinde, sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime.